Uçum bugün yaşadığımız e, pek çok şeyin, yani kendisi hukuk ve e, hak hukuk işlerinden sorumlu e, baş danışman olarak görünüyor Cumhurbaşkanlığı'nın web sitesine girdiğinizde. Ama hukuksuzluğun baş danışmanlığı, kötülüklerin baş danışmanlığı e, ve maalesef ne oluyor aynı zamanda? E, bizi işte bir vesayet rejimi altında olmakla falan suçluyor e, o tweetinde. Asıl vesayet işte bu gibi, bunun ve buna benzer baş danışmanların yarattığı vesayettir. Dolayısıyla bu ülkenin o Twitter hesabında da paylaştığımız ve söylediğimiz gibi öncelikli olarak bu vesayetten, bu vesayetçi zihniyetten kurtulması gerekiyor. Kötülüklerin baş danışmanlığını yapan insanlardan kurtulması gerekiyor.
Hı hı. Bir de arada bir açı farkı da var demin belirttiğimiz gibi. Yani.